Görünmez bir kaza oldu, başımıza geldi. Kapının alt hidroliği bozuktu, kapanıp açılmıyordu. Onu değiştirelim diyen işte söktük. Kapıyı yerine takacağımız sırada elimize aldık. Tam yerleştireceğiz. Elimizde patladı. Tuz buz oldu <laughs> kapı. Biz de şaşırdık. Şoka girdik tabii o anda. Tek sevincimiz kimseye bir şey olmadı. Yine müşterilerimiz girip çıkarken olsaydı tabii ki Allah kaza bela vermesin, daha kötü olurdu. Daha kötü şeyler doğurabilirdi. Çok şükür sağlık durumumuz yerinde. Görünmez bir kaza.